1, 2, 3. Bunlar acaba benekleri sayarsak kaç aylık olduğu çıkar mı Mustafa amca?
O hiç duymadım. İlk olarak Turgay Bey senden duydum.
Olabilir yani.
Ama beneklerin sebebini söyleyeyim.
Beneklerin bir sebebi olması lazım.
Asil bu alabalığın lezzeti o kırmızı beneğinden geliyor.
Ya sebebi o işte.
Lezzet orada.
Kiremitte tereyağında kırmızı benekli alabalık pişireceğiz. Malzemelerimizi sayalım Mustafa amca. Çok acayip malzemeler var. Bir kere şuradan başlayalım. Enteresan.
Bu karayemiş yaprağı,
Ya Allah Allah.
defne yaprağı, kırmızı benekli alabalık, tuz, natürel doğal tereyağı, biber, sarımsak.
Daha ne olsun bir kiremidin içine bunlardan güzel ne gönderebiliriz ki? O zaman başlayalım hazırlamaya.
Başlayalım. Bunu bir güzel tuzlayacağız. Ondan sonra tuzladıktan sonra alıyoruz ilk karayemiş yaprağımızı diziyoruz kenarlara bu şekilde
Kenarlara dizdik.
diziyoruz. Ondan sonra defne yaprağını bunun şöyle ortasını da defne yaprakla 4 tane de defne yaprağı koyuyoruz. Bu da ayrı bir lezzet veriyor.
Bu koca alanı inşa ettiğin gibi böyle ince ince şu an balıkta da aynı hareketleri yapıyorsun. Bilmem farkında mısın?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Yani titiz, yaptığı her işi hakikaten itinayla, özveriyle yapan bir Mustafa amcamız var. Çok şükür.
Çok sağ olun.
Balığı da şimdi öyle hazırlıyor gördüğünüz gibi. Küçük küçük altına kara yemişi dizdi. Üzerine defne yaprağı. Balığın içine yedirttirecek miyiz onu azıcık?
Bunu şimdi böyle üzerine zaten pişerken bu şeyin içinde kuzinanın, odun kuzinanın içerisine koyacağız. Bu odun sobasında, tabii odun sobasının içerisine koyacağız.
Odun sobasından pişecek bu.
Onun içerisinde böyle 3 ayrı noktaya koyuyorum. Bu tereyağı da yavaş yavaş onun içinde piştikçe eriyecek. Aha, bunu da şimdi bırakalım.
Aha buyur, manzaraya bak şimdi.
Şimdi bu biberleri de böyle bunun yanına koyuyoruz bir tarafından. Bunu da böyle bu tarafından koyacağız.
Yesinler, karınları doysun.
Bu da sarımsak da böyle atacağız böyle.
Heh. Biraz sarımsaklarını oh yerleştiriyoruz ki mis gibi koksun odun sobasının içinde.
Şimdi bu odun sobasını hazır.
Şimdi gösterebilir miyim?
Şimdi tamam. <laughs>
Bu gördüğünüz Picasso tablosu değil. Mustafa amcanın hazırladığı kiremitte kırmızı benekli alabalık. Şu manzaraya bir bakar mısınız? Ne güzel oldu.
Evet.
Elinize sağlık Mustafa amca'nın. Çok teşekkür ediyoruz Mustafa amcamıza. Bu odun sobasına gidiyor. Kuzine gibi değil tam. Odun sobası deniyor burada. Ama bu yeter mi bize? Yetmez. Buraya gelmişken, Mustafa amcamızı bulmuşken iki yemek daha yapacağız.